Merhaba bal küplerim, tekrar bir açılıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz üçlü ilişkiler olacak. Aklınızdaki kişi mevcut olan ilişkisiyle ne durumdalar, ne alem, alemdeler. Bu nişanlısı olabilir, bir sevgilisi olabilir, eşi olabilir, kız arkadaşı olabilir. Fark etmiyor. Kendi durumunuza göre alın lütfen. Bugün bir enerjilere bakmak istedim. Neler olacak? Olası gelecekte neler gözüküyor? Sizinle hiçbir alakası olmayan bir şey bu. Çünkü e, konular vardır. Eminim ki sizden açık ve net bunları konuşmuyordur. Ve siz de merak ediyorsunuz. Acaba nasıl anlaşıyorlar? Bana kendisi yalan mı söylüyor? Yok çok kötüyüz, anlaşamıyoruz da ayrılacağım da. Gibi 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 şeyler yani. <laughs> Mevcut olan yalanlar diyebilirim. Şöyle bir baktığımızda e, kolektifin çoğunun adına şunu söylemem gerekiyor. Evliler, bir evlilik mevcut söz konusu. E tabii ki yani size de uyum sağlayabilir. Öyle lütfen düşünmeyin. E, bir yıkım yaşayacaklar. Bunu kesinlikle görüyorum. Yani evlilerse bir boşanma söz konusu olacak. Nişanlılarsa bir yüzük atma söz konusu olacak. Normal bir sevgililerse bir o yönden bir ayrılık olacak. Çünkü aklınızdaki kişi bu beraberlik onda bir tedirginlik yarattığını gösteriyor ve kendini bir sıkışmış bir köşede gibi hissederek bir seçim yapmak zorunda kaldığını hissediyor. Bu yola gerçekten çıkmak istiyor. Yani bunu dolu dolu yaşamak istiyor aslında. Seçeneklere bakıyor. Kafası çok karışık. Nasıl yapsam, nasıl etsem diyerek ne size karşı dürüst davranabiliyor ne de karşıki tarafa haliyle dürüst davranabiliyor. Düşüncelerini haliyle dile getirmiyor ve her şey bir zamana aldım diyor. Evet, yeni bir başlangıç yapmak istiyorum kesinlikle diyor. Çok da hani hızlı bir gelişmeler yaşamak istiyorum. Bu durumda çok bunaldım diyor. Çünkü e, mevcut olan partnerimle diyor birbirimizi maskelemeden, sü- sürekli fikir ayrılığı yaşamadan, bir kaosun içindeyiz. E, bunlar beni artık yıprattı diyor. Cinsellik yönünden, arzu, tutku yönünden. Adam artık kendini salmış yani o konuda bir kendini tembelliğe vermiş. Yoruldum diyor. Kadın da artık e, bu akışına bırakıyorum diyor. Ben de çok yoruldum diyor. Artık ne olacaksa olsun diyor. Tabii ki e, istemsiz bir şekilde böyle düşünüyor tabii ki. Kendi arzusundan değil. Bazılarında evli olanlarda şu var. E, dediğim gibi mahkeme artık e, bir mahkeme açılsa, bir boşanmamız gerçekleşse. Çünkü çok sıkışıp kaldım diyor.
Yani beynim bir zindanda, kalbim bir zindanda, kendimi hiç iyi hissetmiyorum diyor. Gerçi bir yandan da tembellik çalıştırdığı için arkadaşlar bu esareti birazcık da gönüllü razı geliyor gibi gözüküyor. Bu mevzuyu konuşmak istiyor mu? Kesinlikle hani bir boşama davası açalım veyahut ayrılalım, yollarımızı ayıralım. Hani sen önüne bak, ben önüme bakayım gibi bir konuşmalar yapılıyor. Ama bunu söylemem gerekiyor ki bu tabii ki hepsinde olmayacaktır ama çoğunlukla kolektifte büyük bir e, olasılıkla şunu söyleyebilirim. Ben karşı taraf aklınızdaki kişi bir bağlama büyüsü maalesef e, bir negatif enerji uygulanmış. Onu söyleyebilirim ben. E, çünkü sonuçta tutmak istiyor, kaybetmek istemiyor tabii ki. Demin dediğim gibi hani kendi arzusuyla, isteğiyle bu durumu kabullenmiyor tabii ki. Ee, nasıl diyeyim size? Maalesef böyle bir enerji çalıştırıyor. Haberiniz olsun. Böyle bir negatif enerji maalesef ve maalesef mevcut. Ve emin olun ki gayet de çok da güzel tutturmuş. Çünkü e, kadere el atmış. Kaderi bu negatif enerjiyle mevcut olan bayan değiştirmiş ve bu hiç hoş ve güzel bir şey değil. Bunu size öncelikle söyleyebilirim ben. E tabii ki şifalanacak mı? Kesinlikle şifalanacak. Ama e, şöyle diyeyim ben size. Siz de tabii ki çaresiz kalıp da bir derman arama yoluna çıkmışsınız. Yani bazılarınız bunu biliyor. Bazılarınız da öğrenecek ve bazılarınız hiç de mevcut değil. Yani bu bir kolektif açılımdır. Dediğim gibi bazılarına tutacaktır, bazılarına tutmayacaktır ve bu kolektife size dahil misiniz, değil misiniz? Bu gerçekten özel açılımlarda belli olacaktır ve bunun için de özel danışmanlık gerekiyor tabii ki. Her istediğiniz, güvendiğiniz tarotçuyu arayabilirsiniz, beni arayabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Zaten benim açılımım, ıı, niyetim şudur, zamana zamansız bir açılımdır. Ne zaman denk gelirseniz o zaman için geçerlidir. Evet arkadaşlar, baktığımda hani olasılıkta ne olacak diye, evet tabii ki sizi de atıyor, sizi gösteriyor. Siz, siz de bir karar verme sürecine gireceksiniz. Ya devam ya tamam diyeceksiniz. E, bekleyenler mücadele edeceklerdir. Beklemeyenlere şunu söyleyebilirim. Yeni bir aşk mevcut. Ve bu yeni aşkta gerçekten her şeyin tekrardan yine güzelleşeceğini gösterir. Yeni başlangıçlar yaşanılacak. Onu da veriyor. Ama mücadele edenler tabii ki ortada artık, ama o mücadelelerin de başarılı olacaklardır. Bunun müjdesini de verebilirim. Gerçekten bu durumda şifalanacaktır. Ama Dediğim gibi arkadaşlar, pek iç açıcı değildi yani. Yani adam gerçekten aklınızdaki kişi ayrılmak istiyor ama bir sallıyor, bir zamana bırakıyor, kendini esir gibi hissediyor. Çok e, yalanlar konuşulduğunu, birbirlerini maskelediğini, yani gerçekten çok yorulmuş arkadaşlar. Ama maalesef dediğim gibi bu negatif enerjiden dolayı ne bir ileri gidebiliyor ne geri gelebiliyor. Ee, konuşuyorsanız da ayrı da değilseniz tabii ki şunu da size söyleyebilirim ben. Size karşı çok dengesiz davranıyor. Ha ayrıldıysanız emin olun çoğunun ayrılma sebebi maalesef bu. Dilerim ki Allah'tan her şey e, yoluna girecektir. Arkadaşlar bal küplerim, kendinizi üzmeyin. Ne yapmanız gerektiğini bence siz çok iyi daha biliyorsunuz. Kalbinizin sesini dinleyin. İç sesinize güvenin ve ona göre hareket edin. Mantıkla kesinlikle mantığınızı dinlemeyin. Kalbinizi, şuranızı dinleyin ve o sizi doğru yola götürecektir. Ben buna inanıyorum. Siz de buna inanın. Eğer ben, benden özel danışmanlık almak istiyorsanız açıklamada telefon numaram mevcut. Oradan beni arayabilip randevu talep edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.